Selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün Titan Savaşları serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün bir tutam gereksizliğin söylediği gibi Rodan ve Behemoth'u kapıştıracağız. Evet, Rodan'la başlayalım. Rodan, ateş tanrısı olarak bilinen büyük bir magma canavarıdır. İçinde et olmak yerine içinde magma bulunmaktadır vücudun içinde. Toho'nun filmlerinde tabii ki böyle bir şey özelliği yoktur. Toho'nun filmlerinde iyileştirme gücüne sahip Godzilla'nın tarafında olan iyi bir yaratık diye geçilir. Ama Rodan aslında bir yıkım titanıdır Legendary'de. <clears throat> e, kendisi bir yıkım titanı olarak tasvir edilir. E, diğer görsele geçelim bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi Rodan'ın size özelliklerini sayacağım. Bacaklarında büyük, keskin pençeleri bulunmaktadır. Büyük bir gagaya sahiptir. Keskin bir gagaya sahiptir büyük. Ve süpersonik hızlara ulaşabilir uçarak. Yani bu filmde gördüğünüz gibi, King of the Monsters filminde gördüğünüz gibi kendisi süpersonik hızlara ulaşıp binaları yok edebiliyor sadece uçarak. Ve e, ateşin tanrısı olduğu için kanatlarındaki ateş e, gördüğünüz gibi böyle çatlaklardan alev çıkartabilir. Diğerine geçelim. Evet, burada gördüğünüz gibi çok hızlı uçabilen bir yaratıktır kendisi. Geçelim Behemoth'a. Behemoth böyle e, nasıl desem size, sizce tüylü bir mamuta benzeyen bir titandır. Kendisi bir koruyucu titan olarak tasvir edilir. Ve e, bu gördüğünüz gibi çenesinin altında büyük e, dişleri vardır. Büyük bir file benzer gibi. Ve ön bacaklarının işte büyük keskin pençelere sahiptir. Kendisinin sırtlarında zikzak şeklinde dikene benzeyen oluşumları bulunmaktadır. Bu oluşumların asıl amacı sırtından gelecek darbeleri zayıflatmaktır. Bu oluşumların içinde <clears throat> demir gibi cevherler bulunmaktadır. Arka bacaklarında gördüğünüz gibi arka bacakları büyük yükler taşımak için büyük yükler taşıyabilir ve iki ayak üzerinde çıkabilir. Buradan uçsa bile onun çenesiyle, dişleriyle yere savurabilir. Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu çünkü galip kesinlikle belli. Galip tabii ki de Ateş Tanrısı Rodan. Galip Ateş Tanrısı Rodan'dır. Çünkü kendisi Behemoth'u öldürebilir. E, gördüğünüz gibi Behemoth'un içinde tüyler bulunmaktadır ve onu yakarsa çok uzun süre yanar veya yanarak ölebilir. Aslında kolay bir galibiyet olur.
Evet. Bugünkü Titan Savaşları bölümümüzden bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.